Kemal abinin oltaya şu anda balık vurdu.
İyice geriye doğru, geriye doğru.
Evet, iyice geriye doğru yatırdı oltayı. Evet. Çek bakalım Kemal abi.
Evet, ota girdi.
Ota girdi, evet.
Ama iyi avlanıyor.
Evet, balığımız fena değil gene.
Ama yarım kilo eşdeğer bir şey.
Yok, gene 750 gram var.
Yok iyi değil yani.
Var. Var diyorsan var Kemal abi. Dartarız. İnanmıyorsan dartalım.
Yani. Bakalım.
İnanmıyorsan dartalım.
Evet.
Gene senin meşhura vurmuş.
Evet. İyi geçmiş.
Evet.
Evet.
Evet Kemal abi.
Dediğim gibi anca yarım kilo belki.
Şöyle 600 gram, 700 gram gelir herhalde. İstersen dartalım. Getireyim yalan söylemezi.
Yalan söylemeyecek bakalım. Sen mi doğru tahmin ediyorsun, ben mi bakalım?
Tamam. Bence 600 650 gram falan.
Bakalım.
Fazlası var, eksiği yok.
Evet. Telefonumuz da çalıyor. Şuna bakar mısın? İçişleri Bakanı arıyor. Yok cepte, göt cebinde. Bak burada.
Behçet abin arıyor.
Beşir abi aç. Şimdi yeni videoya çektik. Aç. Alo. Ve aleyküm selam Beşir abicim.